Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bir önceki videomda yapılış aşamalarını anlatmış olduğum tığ işi bereye takım olması için boyunluk yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım tığ işi boyunluk modelini istediğiniz ölçülerde yapabilir ve bebekler ya da çocuklar için de örebilirsiniz. Yapacağımız boyunluğun genişliği 30 santimetre, yüksekliği ise 26 santimetre. Boyunluğu örerken berenin yapılışında olduğu gibi ihraç fazlası bir ip kullanacağım. 100 gramlık bir ip ve boyunluk için de yaklaşık 120 gram ya da 130 gram gibi bir ip kullanacaksınız arkadaşlar. Tığ numarası olarak ise 4 milimetre ile boyunluğu öreceğiz. Ve yapmış olduğum bere ile boyunluğa toplam 2,5 yumak 100 gramlık ip kullanmış oldum. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden boyunluğun yapılışına başlayalım. Boyunluğun yapılışına 130 zincir yaparak başladım arkadaşlar. Ve yapmış olduğumuz bu 130 zinciri ikiye katladığımız zaman boyunluğun boğaz kısmına gelecek olan genişliği göstermektedir. Ve ikiye katladığımızdaki santim ölçüsü görmüş olduğunuz gibi 29 santimetre. Bu zinciri istediğiniz kadar daraltabilir ya da genişletebilirsiniz. Şimdi 130 zinciri yaptıktan sonra zincirin yönünü hiç kaydırmadan ikiye katlayarak birleştireceğiz. Ve zincirin ön yüzü bize bakacak şekilde olmalı. Yapmış olduğumuz birinci zincirin içerisinden kaydırma yaparak zinciri birleştirdik ve bu şekilde bir halka oluşturduk. 3 zincir.
Ve sonraki zincirden başlayarak sıra sonuna kadar ikili trabzan yapacağız. Ve bu zincirlerin üzerine yapacağımız ikili trabzan sayısı başlangıçta yapmış olduğumuz zincir ile birlikte çift sayı kadar olması gerekiyor. Trabzanları yaparak sıranın sonuna yaklaştık. Son iki tane ikili trabzanı da yapıyorum. Ve ilk yapmış olduğumuz zincirin tepesinden kaydırma yaparak burayı birleştirdik ve birinci sırada toplam başlangıç zinciri ile birlikte 130 ikili trabzan yapmış olduk. 3 zincir, sonraki trabzanın önünden ilmek alarak ikili trabzan, sonraki trabzanın arkasından ikili trabzan, sonraki trabzanın önünden tekrar ikili trabzan ve bir sonraki trabzanın arkasından ikili trabzan. Bu şekilde bir önden bir arkadan ikili trabzan yaparak ikinci sıranın sonuna kadar örmeye devam edelim. İkinci sıranın sonuna yaklaştık. Son trabzanları da birlikte yapalım. Burada bir tane trabzan kaldı. Bu trabzanı da ön taraftan ilmek alarak tekrar ikili trabzan yaparak kapattım. Ve hemen ilk başlangıç zincirinin tepesine kaydırma yaparak sırayı tamamladım. 3 zincir ve sonra gelen trabzanın önünden ikili trabzan, <clears throat> arkada görünen trabzanın arkasından ikili trabzan ve önde görünen trabzanın önünden ikili trabzan. Ve üçüncü sıramızda arkadaki trabzanları arkadan, önde görünen trabzanları önden ikili trabzan yaparak sıranın sonuna kadar devam edeceğiz.
Ve sıranın sonuna ulaştığımız zaman en sonki trabzan önde olduğu için yine ön taraftan ikili trabzan yapacağız. Ve başlangıç zincirinin tepesine kaydırmayı yaptıktan sonra 4. sırada 3. sırada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını tekrar edeceğiz. Ve bu şekilde toplam 5 sıra olana kadar örmeye devam edeceğiz. 5. sıranın sonuna yaklaştım ve son birkaç tane trabzan kaldı. Bunları da sırayla önden ve arkadan yapalım. Toplam 5 sıra yapmıştık arkadaşlar. 5. sıranın sonuna geldiğimiz zaman ilk yapmış olduğumuz zincirin tepesine kaydırma yaparak burayı birleştirdim. Şimdi 3 zincir ve alt sırada yapmış olduğumuz hem önden hem arkadan ikili trabzanların tepesine yan yana ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. 5. sıranın sonundaki son trabzanın tepesine de ikili trabzan yaptım ve ilk zincirin tepesine kaydırma yaparak burayı birleştirdim. 6. sıraya 7. sıraya geçerken 3 zincir ve hemen sonraki trabzanın arkasından ilmek alarak ikili trabzan, bir sonraki trabzanın yine arkasından ilmek alarak ikili trabzan. Bu sırada sıranın sonuna ulaşana kadar alt sıradaki bütün trabzanların arkasından ikili trabzan yaparak devam edeceğiz. 7. sıranın sonuna yaklaştığımız zaman son 3 tane trabzanı da arkadan ilmek alarak ikili trabzan yapalım. Ve ilk zincirin tepesine kaydırma yaparak sırayı tamamlıyoruz. Şimdi iki sırada bir desen kendisini tekrar edecek. Buradaki lastik bölümünden sonra yapmış olduğumuz 6. sırayı tekrar edeceğiz arkadaşlar. Bir üst sıraya geçtiğimiz zaman ise 7. sırayı tekrar edeceğiz. Yani bir sıra Sıranın birinde sadece alttaki trabzanların tepesine ikili trabzan, diğer sıraya geçtiğimiz zaman ise alttaki trabzanların tepesine arkadan ikili trabzan yaparak deseni yükseltmeye devam edeceğiz. Şimdi 3 zincir ve sonraki trabzanın tepesinden başlayarak sıra sonuna gelene kadar alt sıradaki trabzanların tepesine ikili trabzan yapalım. Ve bu sırayı tamamladığımız zaman bakın şurada son bir trabzan var. Bu trabzanın tepesine de ikili trabzan yapacağız. İlk zincirin tepesine kaydırma yaparak şu anki sıramızı tamamlamış olacağız. Üst sıraya geçtiğimiz zaman ise bütün trabzanların bu şekilde arkalarından alarak ikili trabzan yapacağız. Ve istediğiniz boyunluk yüksekliği olana kadar örmeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, boyunluğu istediğim uzunluk olana kadar bu şekilde yükselttim ben. Ve şu anda yapmış olduğum bu yükseklik şu şekilde yaklaşık 24 santimetre. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ve en son sıranın sonuna geldim ve alttaki trabzanların tepesine ikili trabzan sırasının sonundayım arkadaşlar. Yani şu şekilde arkadan almış olduğumuz sırada değil. Ve ilk zincirin tepesine kaydırma yaparak burayı birleştirelim. 3 zincir. Ve şimdi burada lastik bölümünde yapmış olduğumuz işlemin aynısını 5 sıra tekrar edeceğiz. Sonra gelen trabzanın önünden ikili trabzan, sonraki trabzanın arkasından ikili trabzan, bir sonraki trabzanın yine önünden ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edelim. Ve sıranın sonuna geldiğimiz zaman burada yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını tekrar edeceğiz arkadaşlar. Son trabzanı önden aldıktan sonra ilk zincirin tepesine kaydırma ve ön tarafta görünen trabzanları yine ön taraftan, arka tarafta görünen trabzanları da arkadan alarak toplam burada da 5 sıra yapalım. Evet arkadaşlar, boyunluğun kapanışını yaparken 5 sırayı da ördüm ve sıranın sonuna yaklaştım. Son kapanışı yaparak boyunluğu tamamlamış olacağız. Son ilmeği önden yapıyorum ve buradaki ilk yapmış olduğumuz zincirin tepesine kaydırma.
Bir zincir, İpi burada keselim ve kalan parça ipi de ilmeklerin arkasından gizleyebildiğimiz kadar gizleyelim. Evet, böylelikle boyunluğun tüm yapılış aşamalarını tamamlamış olduk. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.